Uzun süredir yapmadığım bir şey yapacağım. A P Malphite yapacağız soloda. Karşımızda Yone var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Ben doğru oynarsam her türlü ezeceğimi düşünüyorum. Bayağıdır oynamıyorum ama yine de Malphite çok güçlü bir kahraman. A P'si özellikle direkt tek atmaya yönelik oynuyor. Yone tabi bunun önlemini alacaktır item olarak filan. Ee, nerede mesela aklın sonunu filan alır. Aklın sonu muydu o itemin ismi? Aynen öyle, o tarz itemleri alıp biraz daha şey yapacaktır. Beni baskılamaya çalışacak, çalışacaktır. Ama ne kadar faydalı olur? İşte orası Yone'un bileceği bir şey. Mesela şu Q'yu yesin. Tek de, tek Q ile yediği hasara bakın mesela abi. İşte durumun ciddiyetini böyle kavrayabilirsiniz. Umarım böyle, e, A P savunma itemleri almaz. Sürekli bunu teklerim. Ben bir minyon mu kaçırdım? Herhalde bir minyon kaçırdım ha. Nasıl becerdik onu? Tamam. Güzel güzel. Güzel hasar yedi. Hızlıca eri yiyeceğim. Benim sıkıntım manayla abi. Manalık olmasa zaten ben bunu koridorda barındırmam bile. Bunu kaçırmayayım. Tamam, güzel. W'yu de açtık. Şunu alabilir miyim? Alamadık. Şöyle bir hasarı yesen. Şunu da ye. Güzel güzel. Böyle agresif yapmaya devam ederse ben bunu erkenden keseceğim. Ne oldu kanka? Gelsene. Kanka çıktı o. Tamam, sal onu. Minyonlar siz ne yapıyorsunuz? Bana niye vuruyorsunuz beyefendiler? Şöyle bir Q'yu yesin. Bir de W ile vuralım biraz. Ama manam hiç yok. O kötü sadece. Şu an manasızlık bizi çok kötü etkiliyordu. Tamam. Güzel güzel. Tamam. Manam biraz olsun doldu. Ama bu beni keser şu anda mesela. Hata yapmamam lazım yoksa G G. Güzel. Harika geldin oğlum. Sen var ya adamın dibisin. Çok güzel komboladık. Umarım Amumu ile oyun sonuna kadar böyle güzel güzel kombolarız. Yone var da var ya, ne olduğunu anlamadı bile büyük ihtimalle.
Takıma bakıyorum. İlerle bir iki sıfır, bir bir sıfır, sıfır sıfır bir. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Şuradan Luden'in feryadını alayım. Zaten parçalanmış kraliçenin tacını da aldım mı tamamdır. Şimdi Yone'un hangi itemleri alacağı benim için merak konusu. Malmortius'un ağzını falan alacak mı acaba? Almamış. Sen adamsın. Kanka çok güzel hasar yedin. Ben bence seni bir dahaki turda keserim. Ne diyorsun? Ultide dönerse özellikle. Bir dakika. Şu an sadece ultimin gelmesini istiyorum. Tamam. Güzel güzel. Bir dahaki Q geldiğinde bunu kestim sanırım. Çok mantıklı oynamaya başladı bu ya. Bu da sinir bozucu. Umarım base atmazsın. Base atmazsa direkt kesmeye oynayacağım. Lan vuramadık ya. Kendine iyi bak. Hatalı oynadım bu arada. Bir afalladık, öyle devam ettim. Ben anlamadım yani, bir şeyler oldu da. Şimdi tek merak ettiğim konu, Lilia bana gelir mi? Gelirse herhalde çıkarım ya. Şunu da ver. Kuleye vurabildiğimce vurup çıkmak istiyorum şu anda. Luden'in feryadını alacak kadar gold'um olması lazım. iki bin yüz gold lazım. Tamam, bir tur daha alırsam. Hata yaptım. Sıçraya normalde basmıştım biliyor musunuz? Gerçekten bastım ama yapamadım. Büyük ihtimalle elim şey oldu. Şanslıydı, ne diyelim. Arada böyle olabiliyor. Kestim İrelion'u. Sanki kesti gibi, aynen öyle. Zyra kasılmadım daha kanka. Şu yukarıya gidelim. Yone'un bir daha böyle bir şansı olmayacak bu arada bana karşı. Şansa bala bir tur kesti. Biraz fazla şanslıydı. Bundan sonraki aşamalarda ona hiçbir şekilde böyle bir fırsat vermeyeceğim. Hatta koridorda o kadar baskılayacağım ki büyük ihtimalle oyundan soğutacağız onu.
Şunu ver abi. Bunu da ver abi. Kule altı keser miyim peki? Atsana bir W'nu. O W'sunu atsa girecektim. O Erik yiyip gelene kadar ben şunu bir çıkartayım. Şimdi ağzımı bozacağım ha. Harbiden fazla şanslı. Ne yapıyorsun? Yani bu kadar bal mı yiyorsun sürekli sen? Kestim sanıp saldım onu var ya. Tamam. Hızlı bir base atalım şurada. Aynen kanka. Ulti geliyor. Hazırlan Yon. Geliyorum bak. Aldığın itemler de tam sana tek atmalık. Yanlış itemleri aldık. Sıkıntı yok. Ama kanka umarım o çıkmaz var ya. Ulti atmak istemiyorum. Güzel. Şunu ver. Bunu da ver. Burada ben bir tur daha ittirme yapmak istiyorum. Niye gelmiyorsun bana doğru? Şuradan yaratığı çıkartıp bir base atayım. Hatta mid'e doğru bir gidebiliriz ya. Orada bir aksiyon oluyor. Güzel. Ultiyi tutturamadım. Helal mal. Bak abi işte bak. Bakış açılarına göre insanlar. Biri helal olsun diyor, biri sonuca bak diyor. Helal olsun. Neyse bir şey yazmayacağım. Ama Amumu'yu sevdim. Ben böyle adamları severim abi. Sürekli o olumlu konuşan insanları da severim. Bak base'de ne kadar can hasar yediğine bakın. Gözükmedi de. Bayağı hasar yedi öyle söyleyeyim.
Yone kardeş karşıma gelsene be. Sensiz olmuyor bu koridora. Şuradan e, bu görüşü alıp hızlıca mid'e doğru kayacağım bu arada. Geliyorum, attım. Lan nasıl? Güzel. Sen bir hasarı ye de kendine gel, öyle bir geliş yok. Sanırım iki tane ulti attım. İkisinde de failledim değil mi? Güzel. Geri dönemeyecek kadar hasar yedi o. Gel sana yardım edeyim. Şuradan yaratığı çıkartacağım. Ultim de dönüyor. Irelia ne yapıyor? Gideceğim, yaklaşacağım İrelia'ya doğru. Görüşürüz. Sonra Ejder'e geliyorum, atayım. İkisine de gideceğiz. Yone koridoru açacak ama yapacak bir şey yok abi. Şükür ulti tutturdun. Haklı. İki tane ulti kaçırdık. Onu yakalarsak belki keseriz de zor ya. Bunun farmına dokunmayacağım. Oo, aşağıda bir şeyler oluyor. Yetişmeye çalışalım. Şuradan bir hızımı alayım. Bizim bot çok kötü durumda mı? Zyra bayağı kötü de. Öldü mü o? Vallahi canım az olduğu için base attım. Kimseyi satmak gibi bir amacım yoktu. Kule işlemiyor. Onun için diyor büyük ihtimalle. Bak on saniyem var. Yetiştim. Severiz abi. Son kez yaratığımızı çıkartalım. Şurada pussam en kötü bir kişi çıkartırım.
Görüşürüz. Şunu da alayım. Geliyorum, attım da ulti yok ki kanka ya. Yine de hızlıca aldık gibi. Yok. Yok. Ama M P yapıyor. M P yapıyor ne demek ya? Baron yapıyor anlamında mı? Herhalde öyle. Küfür müfür değilse. İyisiniz, hoşsunuz da ölmeyelim daha diyor adam. İyisin, hoşsun da Ekrem abi. Keşke Zhonya alsaydım. Bu Zed beni tekler. Aşağının farmına bir yetişeceğim. Çok güzel farm var çünkü orada. Kanka sen çok öndesin. Vallahi yaşlı dayılar gibi olduk. Lan am. O görüş varmış. Oo, kafamıza vurdular abi. Bu nasıl bir kalabalık. Şu Morgana'nın Q'su işte abi. Bu da öldü sanırım. Abi bu Yon'a kill vermeyin ya. Bak Yon gerçekten kötü bir oyuncu. Morgana stun bitmiyor. Morgana çok mu iyi? üç dört on. Yani. Bak bak Amumu var ya, ikisini de keser. Cidden keser. Triss bu Irelia onun önünde durma. Bu kanalda hiçbir zaman hakaret olmayacak. Gerçi vardır illa ki ağzımdan kaçmıştır. Önceki maçta solo şey jungle'da Rammus oynuyordum. Videoyu bitirmek zorunda kaldım. Görüşürüz abi. İyi hasar vuruyoruz da abi, ulti multi yok ki. Ölme lan sakın. Sen de ölmeye yer arıyorsun ama öyle bir oynayış var mı? Şurada görüşleri var mı? Yok. Tam bitmiyor. Geleni tekleyeceğim.
Oo, çal nasıl çaldırdı bu? Kaybettik bir de orayı sanki. Tristana'da hasar yok. Tristana'da neden hasar yok? Gold'u aynı rakip A D C ile. Onu anlamadım. Bu takımda hasarı çıkaracak olan tahminimce benim. <laughs> Ama bak en sonunda kafayı yedi. Son ejderimizdi. Haklı. Ben güzel bir ulti tutturdum ama işte çıkamadım. Abi İrelia sadece niye bu kadar satıyor ya? sekiz kere ölmüş. Tristan'ımız on bir kere ölmüş. Baron giderse bu arada oyun gidebilir. Sarı toteme geçeceğim öncelikle. Şaya keserim de. Yaklaşırsam keserim abi, adama baksana. Hadi be, nasıl tutturamadım. Kanka çok agresifsin. Sen var ya. Bizi ölüme götüreceksin. Lan çık. Çık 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 çık. Abi takımdan niye kimse yok başka? Oho. Aa, bu da saçmış, satmaya oynamış. Şaya üstte keseceğim bu arada. Hareketlere baksana. Üstü bir tur tutayım. kırk üç gold lazım. Uyanmış ruhiyeni de aldım. Seri seri ulti atabilirim artık. Şurada bir base atayım. on beş saniye var. Kadim gitti büyük ihtimalle, yapacak pek bir şey yok ya. Ben çok geç kaldım zaten. Bak takım hala satmaya devam ediyor.
Benim faillemeler nasıl peki? Ben de sattım. Ulti tutturamadım. Güzel. Allah Allah, İrelia'ya bak sen ya. Ne yapıyor? İrelia'nın içine başkası mı girdi acaba? Durdu durdu üçte üç attı. Güzel de oynadı herhalde. Arka tarafta bir şeyler yaptı çünkü. Şayahla kim alıyor? Yon alıyor. Şu anda tek yapmamız gereken kule tutmak. Zyra'nın biraz beyni varsa bak, beyinsiz herif. Beyinsiz herif lütfen artık yeter ya. sıfır on oynuyorsan gerçekten aklından şüphe ederim abi. Bir de ismini agresif sup koymuş. Lan inşallah tanıdık değildir. Çünkü bu adam beni çok tilt etti. Bu kadar kötü oynamayı başarmak ayrı bir meziyet. Ben de ulti falan kaçırıyorum da abi. O kadar değil işte. Maviyi al abi. Bize mavi çok lazım. Bir tur daha ittireceğim. İrelia midi ittiriyor. Şu çallardan mallardan Yon ultisiyle direkt bana oynamazsa kolay kolay ölmem. Tekleyeyim mi Yon'u? Yon'un aldığı itemlere baksana nasıl tekleyeyim gerçi. Ama bunun geride durması lazım. Morgana hepimizi eritir. Şu anda o kadar güçlü ki. Güzel. Kadimden de az hasar yedim. Güzel güzel canımı doldurayım. Şu an tutmaya oynuyoruz zaten. Baksana amının canı, canı direkt yok oldu. Benim de yok oldu. Yapacak bir şey yok abi. Bekleye bekleye oynayacağız. Bunların kademi ne zaman geçecek? Oynayamıyorum ki. Kadimler var. Kadime doğru gideceğim. Barona doğru gideceğim daha doğrusu. Kadime doğru gidebilir miyim? Buralardan görüş almadılarsa bir ihtimal çalarım.
Güzel fake yedi. Zed burada. Güzel güzel. Güzel. Takımın doğmasını bekleyelim. Ama mid çok hasar yedi. Ben mid'i tutmaya mı gitsem? Bak çok ikilemde kaldım. Bu çok büyük bir hata. Ben mid'i tutmaya gideceğim. üç kişi almaları lazım. Gayet adamsın lan. Bir yerde veriyordu maçı da. Genelde vurduğumuzda iyi oynadı bence. Öldük lan. Öldük. Amma sen ölme bari be. Ben öleyim sen ölme güzel. Ama Lilia onu kesti mi? Kanka ben satmaya girmemiştim ki. Rakibin geldiğini görmedim. Bak sıçram yeni geldi bir de o kötü oldu. Allah'tan kadime süremiz yetiyor. Zyra ne yaptığını gördünüz mü? Sıçra attı bak, sıçra attı. Mavi almak için sıçra attı. Doğru mu gördüm ben? Vallahi Kadıköy boğası gibi olacağız en sonunda. Zonya'sı var mı? Abi adam hala Zonya almamış. Ben roket kemeri satıp Zonya almayı düşünüyorum. Hatta şimdi yapayım bunu da. Tescilli olsun. Neden yaptım bunu? Zed var, Yon var. Araya, arada kalmama ihtimalim çok düşük. Hadi bakayım. Zonya şarttı buraya. Bir dakika kanka, geri doğru çık. Adamsın. Hadi görüşürüz. Sattığımı düşündü belki ama oyun bitti. <laughs> Gayet güzel ama maç bayağı zorluydu bence. Garip de bir maçtı. Bakalım kim ne almış. M V P'yi aldıysam şaşırmam. Almadıysam da şaşırmam. Çok bir garip bir maçtı benim için çünkü. Almışım bak mesela on üç beş yedi ile. Her ne kadar faillesek maillesek de gördüğünüz gibi hasarımız falan yerinde. Herkese iyi seyirler.